Müslümanların peygamberlerinin Medine'deki naaşını kaçıracağız. Papalıkla da anlaştım bu iş için. Adamlarımız şu an Medine'de gizlice kazı yapmaya başladı. Ve yakında peygamberlerinin naaşını elimizde tutacağız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on dördüncü bölüm ile alakalı bir ön izleme yayınlandı ve orada Yahudi Avram Peygamber Efendimizin naaşını kaçırmaktan söz etmekte. Peki tarihte gerçekten böyle bir şey vuku buldu mu ve akabinde neler yaşandı? Bugünkü videomuzda bu konuya açıklık getirelim. Evet arkadaşlar, tarihte böyle bir olay yaşandı. Kaçırma teşebbüsü ve Nurettin Zengi'nin tutumu aynen şöyle gerçekleşti. Haçlılar Peygamber Efendimizin mübarek bedenini mezarından kaçırıp Avrupa'ya götürmek ve Müslümanları zor durumda bırakmak maksadıyla iki kişiyi görevlendirdiler. Senelerce İslam eğitimi alan bu iki kişiye lazım olacak her türlü İslami bilgi öğretildi, ezberletildi. Bu şahıslar Müslüman kıyafetiyle güya hac yapmak için yola çıktılar. Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmek bahanesiyle de Medine'ye gelip Mescid-i Nebevi'nin kıble tarafında Peygamberimizin kabri şerifine en yakın evi kiraladılar. Bir gün Nurettin Mahmud Zengi gece kalkıp teheccüd namazını kıldıktan ve virdini yaptıktan sonra uyuduğunda üç kez rüyasında gördüğü Hazreti Peygamber aleyhisselam kendisine iki kişiyi göstererek "Ey Nurettin, beni bunlardan kurtar" der. Nurettin Zengi uyanır uyanmaz yanına yirmi muhafız alarak aceleyle Medine'ye yola koyulur. Medine'ye varınca oranın halkı ona hürmet gösterir. Nurettin Zengi de tüm Medine ahalisini yanına gelmesini, herkese tek tek ihsanda bulunacağını söyler. Amacı bu iki kişiyi ürkütmeden, kaçırmadan yanına gelmelerini sağlamaktır. Tüm halk gelir, ihsanlarda bulunulur ama rüyasında gösterilen o iki kişiyi Nurettin Zengi halkın içinde göremez. Bunun üzerine Nurettin Zengi oradakilere henüz gelip hediyelerini almayanlar varsa onlar da gelip hediyelerini alsınlar der. Birisi atılır ve şöyle bir cevap verir. Hazreti Peygamber Efendimizin kabrinin kıble tarafında oturan iki muhacir derviş var. Onlar gelmedi. Zaten onlar da fakirliği yeğleyen zahitlerdir. Hiç kimseden bir şey kabul etmezler diye cevap verir. Ancak Nurettin Zengi mutlaka onların da gelmesini emreder. Bu iki kişiyi bulup getirdiklerinde Nurettin rüyasında ona gösterilen kişiler olduğunu görür ve hemen bunları derdest ettirip oturdukları eve gider. Sultan Nurettin evin içinde zemindeki hasırı kaldırınca Hazreti Peygamber aleyhisselamın kabrine doğru giden bir tünel bulur.
Bu iki sahte derviş kılıklı adam her şeyi itiraf eder ve gündüzleri kazdıklarını, geceleri de çıkan toprağı mezarlığa döktüklerini itiraf ederler. Amaçları naaşı kaçırıp popaya götürmektir. Bu sözleri duyunca gözyaşlarını tutamayan Nurettin adamların boyunlarını vurdurur ve hemen Peygamber Efendimizin kabrini çevreleyen derin bir hendek kazdırıp içini kurşun eriterek hendekleri doldurmak suretiyle kabri şerifi muhafaza altına alır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.